Survivor 2025'ten diskalifiye olan Almeda Baylan, elenir elenmez soluğu estetik doktorunda aldı. Eski yarışmacılardan Yunus Emre'nin eşi Beria ile beraber estetik doktoruna giden Almeda'nın değişimi ise şimdiden merak yarattı. Ancak videomuza geçmeden önce HAMSA adlı YouTube kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Survivor 2025'in en olaylı yarışmacılarından başında Almeda Baylan geliyor. Survivor boyunca sürekli kaosa sebebiyet veren Almeda, enfes bir performansı olmasına rağmen fiziksel temasın boyutlarını epey arttırmıştı. Son olarak hırsızlık ve bir set çalışanına şiddet uygulamasıyla Acun Ilıcalı'nın sabrını zorlayan Almeda'nın diskalifiyesi kaçınılmaz olmuştu. Şampiyonluk için en iddialı isimlerden olan Almeda Baylan, diskalifiye olarak finale haftalar kala Survivor'a veda ederken elenir elenmez soluğu estetikçide aldı. Almeda ilk olarak eski yarışmacı Yunus Emre ile buluştu. Survivor'ın bir başka kaoslu yarışmacısı Yunus Emre Özden ve eşi Beria ile bir araya gelen Almeda, Survivor'ın olaylı çiftiyle estetik doktoruna gitmiş. Yapılan paylaşımda "Değişim için Almeda hazır" ifadeleri yer alırken yarışmada bir hayli zayıflayan Almeda'nın hangi estetik işlemleri yaptıracağı merak konusu oldu.